İyi geceler efendim, Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Kim mi var bu akşam? Bu akşam bir kere ben konumu söyleyeyim size. Çok ilginç bir konum var. Daha önce de konuşmuştuk ama biz aynı konuları zaten bir sürü kereler konuşacağız. Çünkü değişik hocalarla konuşuyoruz. Değişik bakış açılarıyla konuşuyoruz. Cinsel fantazilerden konuşacağız. Fetişlerden konuşacağız. Daha önce de konuşmuştuk bu konuyu. Benim de çok ilgi alanıma giriyor fetişler. Çünkü çok ilginç buluyorum fetişistleri. Hocaya da soracak çok sorularım var. Profesör Doktor Hüsnü Erkmen bizlerle birlikte, psikiyatr kendisi. Onun için de her türlü benim her türlü saçma sapan soruma da cevap verebilecek bir uzman var karşımda. Şimdi ürolog falan olunca ben de tam bilmiyorum tabii neler soracağını ama biliyorsunuz psikiyatrlarla da çok iyi anlaşıyorum. Çok daha net ve güzel sorular sorabiliyorum. Bakalım cinsel fantaziler neymiş, fetişler neymiş, niye fetişist olurmuşuz, merak ettiğimiz bir sürü şey var. Ama biliyorsunuz ilk önce kısa bir tanıtımımız oluyor. Ondan sonra Hüsnü hocamıza dönüyoruz ve bakın iki kağıt var önümde, çok soru var. Hepsini soracağım inşallah.
Billur Kalkavan bu gece cinsel fantezileri tartışıyor. Neler cinsel fantezi olarak kabul edilir? Cinsel fantezilerin cinsel hayatımızdaki yeri nedir? Cinsel fanteziler hangi durumlarda tehlikeli olur? Cinsel sapkınlıklarla fantezileri ayıran unsurlar nelerdir? Hepsi şimdi Kırmızı Nokta'da.
Geri geldik. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok saçma sapan gelmedi size konumuz, değil mi?
Yo, hayır, hayır. Çok karşılaştığımız bir olay aslında.
Çünkü fetişizmle mi?
Yani fetişizm de tabii ki. Fetişizm vakaları kendileri pek gelmezler de yakınları fark edince getirirler. <laughs> Bizim çocuğum böyle.
Şey mi, rahatsız oluyor insanlar değil mi?
Tabii yani düşünün, bir çocuğunuz var ve işte garip bir takım sitelere giriyor veya bazı gruplara katılıyorlar filan. Bunu fark edince aileler getiriyorlar veya işte eşler birbirini getiriyorlar. Bunun garip davranışları var vesaire filan diyerekten. Dolayısıyla karşılaşılabiliyor.
Peki her fetişizm bir cinsel fantazi midir? Yani cinsel fantazi dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor?
Fantazi daha ziyade çok fazla zararı olmayan bir şeydir. Sonuçta bir hayal kurmadır fantazi.
Bir mahsuru yoktur o zaman.
Herkesin, yok hayır, herkesin fantazisi vardır. Çoğu kimse açık etmez, söylemez. Bazıları söyleyince tatsız şeyler de olmuyor değil. Çünkü karşı taraf tabii kabul etmeyebilir böyle bir şeyi. Mesela en çok rahatsız edenlerden bir tanesi bir başkasını da katarak seks yapmak isteği falan gibi bir şey.
Hmm.
Günün birinde kadının kocası veya beyin eşi böyle bir şey söyleyiverdi mi tabii bir bomba patlamış gibi oluyor.
Kıyamet kopuyordur. <laughs>
Ama ilginç bir şekilde bunu hoş karşılayan da oluyor. O da bir başka boyutu.
Demek ikisinin de aynı fantazisi oluyor o zaman.
Herhalde varmış tabii ki. Tabii.
Şanslı bir çift oluyorlar.
Tabii ki. Belki de evet.
Peki demin dediniz ki cinsel fantaziler zararsızdır.
Zararsızdır evet.
Fetişizmler zararlı mıdır ya da zararlı olanları var mıdır içlerinde?
Fetişizmin ne düzeye gelmesiyle ilgili bir şey. Yani çok basit şeyler diyelim ki bir şeylerin koleksiyonunu yapmak ama kimseye zarar vermeden yapmak şeklindeyse bunun çok ciddi bir zararı yok. Yani diyelim çarşıdan bir karşı cinsin iç çamaşırını satın alıp evinde bulunduruyorsa bu çok zararlı bir şey değil. Ama diyelim ki bunu çalarak elde ediyorsa bazen bizim karşımıza adli tıpta hırsızlık vakası olarak gelir ama hemen anlaşılır.
Hmm.
Yani bir eve girmiş de sadece iç çamaşırları <laughs> çalmış olan birisine <laughs> diyemez tabii.
Hiç değil mi? <laughs> Bizim eve lazımdı diyemez herhalde, değil mi?
Bir tanesi ben evde giyiyordum kendim falan gibi bir açıklama yapmıştı ama yani hani söylediğine kendinde inanmazsın ya, öyle bir açıklamaydı, ne desin adam. Bazı ülkelerde zaten böyle şeyler satılıyor. Bir zamanlar Japonya'da kullanılmış külot satan otomatlar vardı.
Ay evet varmış geçenler varmış çünkü ben bunu daha birkaç ay önce gazetede okudum.
Hala var mı bilmiyorum tabii şu anda. Doğrudur. Ya bunun da büyük bir zararı yok. Para verip bir şey alıyorsun. Saçma sapan bir şey olabilir bu aldığın ama yani sonuç olarak para verip bir şey alıyor insan. Ama bazıları tabii ki böyle garip bir takım cinsellikler yaşamak, işte hani birini bağlayıp ondan sonra cinsellik yaşamak gibi bir şey veyahut da birbirini dövmek filan şeklinde, canını acıtmak şeklinde olan var veyahut da hiç olmayacak yerlerde bir şeyler yapmak şeklinde olanlar var. Bu hem kendilerini hem de toplumu zor durumda bırakan bir takım olaylar oluyor. Yani bundan bir süre önce gazetede okumuştum. Yine umumi bir yerde İngiltere'de galiba cinsellik yaşayan bir çift işte yakalanmış ve mahkeme edilmiş filan gibi büyük bir ihtimalle bir fantezi ve bir tür fetiş, yani yakalanmadan bir şey yapma.
Öyle seviyorlarmış ikisi de. Ha.
Tabii ki bu zararlı bir şey çünkü mahkemelere gidiyorsun, belki hapis cezası falan alacaklar, en azından para cezası alacaklar.
Peki fetişlerde mesela Türkiye'de benim dikkatimi çekiyor ayak fetişizmi çok. Hatta benim de sitelerde çok resimlerim var.
Çok fazla var.
Yani ayaklarımın resimleri daha doğrusu. Böyle çok mailler alıyordum bir ara. Hani geleyim ayaklarına kapanayım, öpeyim, işte yalayayım ayaklarını bilmem ne filan.
Hmm.
Hadi okey diyorum, geçiyorum. Ayak fetişizmi çok var. Bir de bu geleyim beni kırbaçla, topuklarınla ez.
Hmm.
Bu şimdi neye giriyor? Bu bir fantazi değil herhalde. Bu da bir fetişizme mi?
Fantazi değil bu, artık sadomazoizme giriyor. Sanılandan çok daha yaygın. İnternette evet var.
Türkiye'de var mı?
Var.
Size vaka geliyor yani, öyle mi?
Vaka olarak dediğim gibi gelir bunlar. Yani birisi tutar getirir ya annesi babası, karısı, kocası neyse.
Bir iş herhalde. Ama ne diyecek babası getirip bu mazoşist veya bu sadist oğlum bir hal çaresi diye sadomazolar.
<laughs> Yani işte yani
Ama birbirlerine uygun çift bulunca mutlu oluyorlar değil mi?
ama şeyde internete girerseniz sitelerine çok sayıda var yani şaşırtacak kadar çok, hani Türkiye gibi bir ülkede neden bu kadar çok var diyeceksiniz.
Ama bu kadar bastırılmış cinselliğin olduğu bir ülkede
Var tabii ki, var tabii ki. Ayak fetişizmi, işte ayak vesaire filan gibi şeyler yazıp girdiğiniz zaman Türk ve yabancı çok sayıda var siteler.
Türkiye'de en yaygın ne var mesela fetişizm? Hani bir araştırma yoktur bu konuda umarım.
Bir araştırma yok.
Bizim bu programda maalesef en zorunu çektiğimiz şey araştırma sonuçları.
Araştırma yok.
Çünkü cinsellikle ilgili çok araştırma yok.
Evet. Yok, doğrusunu söylemek gerekirse böyle bir araştırma yapılsa, hele ki Türkiye gibi bir ülkede yapılabilse, dünya çapında star olur böyle bir araştırma. Hemen en iyi bilimsel cinsellik dergileri yayınlamak isterler filan. Çünkü cinsellikle ilgili araştırmaların çok büyük bir kısmı gelişmiş ülkelerden, Batı ülkelerinden.
Evet.
Ama bu konuda çalışan bütün bilim adamları diğerlerinde ne oluyor sorusunu şey yapıyor. Buna çok ilginç bir anım var benim. Biz işte 80'li yıllarda o zaman Anadolu Üniversitesi'nde çalışıyordum. Cinsel tutum ölçeği öğrencilere uygulamıştık. Kıyamet koptu filan, bizi şikayet ettiler, ahlaksız ahlaksız şeylerle uğraşıyorlar filan diye.
80'lerde.
Evet. Sonra Dünya Kongresi'ne götürdük. Orada bir poster filan gibi bir şey olarak sunuldu. Aradan kısa bir süre geçti. Amerika'daki bir üniversitenin dergisinden, bu çok olağanüstü bir şeydir. Yani dergi sizin yazınızı biz yayınlayalım diye mektup yazması. Biz onlara yazarız, yalvar yakar da geri gönderirler filan. Bu öyle bir yayın yapmışsınız. İşte Atina'daydı kongre. Atina'da acaba bizim dergimizde yayınlanabilir mi diye çok da fazla site edildi. Çünkü O zaman biz tabii bir de araştırdık başka yapan eden var mı benzeriz. Bizim gelişmemiş ülkelerden bir Brezilya'da bir de bizde yapılmıştı ve çok ilginç bir şekilde bizim 87-88 diyelim, tam tarihini hatırlamıyorum. 1975 Amerikan gençlerine eş düzeyde çıkmıştı. Keşke şimdi birisi benzer bir şey yapsa. Biz neredeyiz onu?
Şimdi hem o kadar kıyamet de kopmaz. Artık insanlar daha bir alıştı.
Kopmaz. Kopmaz. Hayır. Hayır. Tabii. Tabii.
Zaten medyadaki rezaletlere baktığımız zaman bu tip araştırmalar masum kalıyor aslında ama enteresan bir milletiz.
Yani <laughs> evet. Tabii ki canım. Tabii ki.
Bazı konularda çok rahatız, bazı konularda çok tutucuyuz.
Hmm.
Hiç belli olmuyor nerede tutucu olacağımız.
Evet.
Ama Türkiye'de diyorsunuz şeyler var, yani bir sürü fetişist var.
Var var. Var bunu her isteyen şeydir,
En çok hangi konularda vardır mesela? Hani ayak çok bilindik bir fetişizm de.
ayakta olabilir.
İç çamaşırı çalanlar falan da var.
İç çamaşırı çalanlar falan var. Sadomazoşizm falan gibi kelimelerle Google'da arayıp Türkçe deyip de bastığınız zaman siteleri çıkıyor.
Onlar da çıkıyor.
Çok çok sayıda var yani. Bunlar gruplar kuruyorlar, forumlar yapıyorlar, tartışıyorlar. Amatörce bir araya gelenler var. Doğrusunu söylemek gerekirse bu işi profesyonelce yapanlar da var. Yani işte para karşılığında gidip dövülüyorlar <laughs> falan yani.
Ha öyle mi? O zaman ben başlayabilirim para karşılığında kırbaçlanmak isteyenleri eve çağırıp kırbaçlamakta.
Artık
Ek bir gelir olur bana hocam.
olabilir. <laughs> Artık ek gelir mi olur, ana gelir mi olur onu bilmiyorum.
Çok isteyen oluyor. <laughs> Herhalde benim böyle kalın sesim, dominan bir tarzım var ya.
Onu tercih ediyorlar tabii.
Ve şeymiş yani bu tip adamlar mesela işlerinde çok böyle forslu, güçlü, hani böyle Ali Kıran Başkesen falan iş adamları olup evde mesela bambaşka bir role bürünmek isteyebiliyorlarmış.
Tabii canım, tabii tabii tabii. Tabii.
Hani bunu da duydum.
Yani şey fikrini bir tarafa bırakmak lazım. Bunlar garip garip insanlardır filan gibi bir fikir taşımamak gerekir.
Yo gayet sizin benim mesela ne olduğumu biliyor mu insanlar ya da biliyor muyuz bilmem böyle.
Tabii ki o aynen öyle. Aynen öyle. Yani işinin başında ondan sonra gayet ciddi işler yapıyorlar. Ondan sonra iş adamı olur, avukat olur, doktor olur, mühendis olur, neyse her şey olabilir yani artık onu bilmiyoruz. Ama özel bir cinsel zevki var yani.
Belki insanların eşleri bile bilmiyordur ne yaptıklarını, değil mi?
Büyük bir kısmının evet.
Yani bilmeyen vardır.
Büyük bir kısmının evet. Bilmiyorum.
Hani dersin ya ben onun her şeyini bilirim falan diye.
Yok yok hayır. Hayır.
Aslında zaten insan hayatta tecrübelendikçe birbirimizi hiç de tanıyamadığımızı anlıyoruz.
Gizli tutuluyor tabii yani. Doğru söylüyorsunuz tabii tabii.
Herkesin bir gizli tarafları oluyor.
Tabii yani herkes aslında olması da gerekir yani her şeyimizin ortada dolaşması <laughs> gerekmiyor.
Evet, değil mi? Bence de eşimizle de çok paylaşmak zorunda değiliz.
Değiliz tabii ki bazı şeyler insanın sadece kendisine ait kalır. Zaten bunu Belli bir düzeyde olan psikiyatrlar bu lafı çok duyarlar. Derler ki hayatta ilk defa size anlatıyorum. Eşi var, çoluğu var, çocuğu var, anası vardı, babası vardı, çok yakın arkadaşları vardı. Hani diyeceksiniz ki doğru mudur, değil midir?
Utanır onları anlat.
Neyse doğrudur, değildir. Adam öyle tanımlıyor yani, ilk defa size anlatıyorum. Başka bir takım olaylar da olabilir. Başlarına gelmiş olaylar.
Olabilir. Yalnız lafınızı keseceğim. Sonra zaten çok sorumuz var.
Tabii.
Kısacık bir aramız var.
Tabii ki.
Hemen dönüyoruz.
Tabii ki.